Buraya kadarmış. Ben seni doğurduğum günden beri, seni Süheyla Hanım'ın ellerine teslim ettiğim günden beri, gerçeği hiçbir zaman öğrenmemen için dua etmiştim. Kaderimde kızımın dünyasını ellerimle başına yıkmak da varmış.
Yeter. Kes şu duygu sömürüsünü. Anlat. Anlat.
Bundan çok zaman önce, senin yaşın kadar önce, o Salih bizim memlekette asker ocağındaydı. Benim ilk kalp çarpıntımdı. Onunla bir çarşı izninde tanışmıştık. Sonra babamdan gizli gizli her çarşı izninde ona koştum. O söyledi, ben dinledim. Bir sevdiği varmış mahallede. Vermemişler. Boynunu bükmüş, askere gitmiş. Ben sana o sevdiğini unuttururum Salih dedim. Benden korktu. Ne de ben sana söz veremem dedi. Ben kendi kalbime söz dinletemedim ki Salih'in sözünü dinleyeyim. Ne onun kavuşamadığı sevdiğini, ne babamı, ne abilerimi. Hiç kimseye gözüm görmedi. Sonunu düşünmeden kalbimin sesine bırakıverdim kendimi.
Bana yazacaksın. Beni arayacaksın. Beni unutmayacaksın değil mi?
Kendine dikkat et Halide. Hakkını helal et.
Ettim. Allah biliyor. O gün hakkını helal ettim. Saatler, günler, aylarca bekledim ardından. Sonunda bir ses geldi. Tek bir mektup. Dört satır. Sen beni unut Halide. Bu iş olmayacak.
İnsanın gözünün yaşı kurur mu? Benim gözümün yaşı kurudu. Yemeden içmeden kesildim. Ateşler içinde yandım. Sabah kusmalarını kalbimin kırığından bildim. Karnım, karnım çıkana dek cahildim, bilmiyordum. Hastayım. Kara sevdam öldürecek beni zannettim. Oysa Salih beni öldürmüyormuş. Canıma can veriyormuş. Babam, abilerim öyle bir dayaktı ki o yediğim. Esas dayağı hayattan yiyeceğimden habersiz. İçimdeki can için, canım için kararttım gözümü. İstanbul otobüsüne bindim. Elimde o veda mektubundaki adres. Düştüm Salih'in peşine. Mahalleye gittim. Kalbim pır pır. Karşısına geçecek. Ellerini tutacak. Karnımın üstüne koyacak. Sana geldik Salih. Canımda canınla. Sana geldik. Al bizi diyecektim. Salih'im nikah masasında, yüzünde gülücükler, yanında sevdiği, kavuşmuştu sevdiğine işte. Halidesini bir Allah'ın günü hatırlamadan kavuşmuştu sevdiğine. Evden nasıl koşarak kaçtıysam, Salih'in canımı alan mutluluğundan da öyle koşarak kaçtım. Nefesim kesilene kadar, dermanım tükenene kadar koştum, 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 koştum. Kayboldum. O küçük mahalle, o derme çatma gecekondular çok uzakta kalmıştı sanki. Kendimi şimdiye kadar hiç görmediğim büyüklükte evlerin, koca koca duvarların arasında buldum. Sanki koşa koşa bir başka diyara gitmiştim. Bir pırıltı gördüm. Bir demet ışık. Gözümü aldı. O ışığın ateşiyle yanmak istedim. Koştum.
Beni hastanelerine götürdüler. Bana acıdılar. Hele Süheyla Hanım. O da gebeydi. Enver Bey'i o ikna etti. Kimsesiz hamile gencecik bir kadın. Sokağa atamayız. Gelsin. Kahya'nın yanında işimizi görür. Yatacak yeri olur dedi. Beni Münevver'in yanına verdiler. Sonra kader sipahilerin bebeğini aldı onlardan. Süheyla Hanım'ın kaybettiği dördüncü çocuğuymuş. Sen dünyaya geldin diye ağlarken onlar ölü doğan bebekler için ağlıyorlardı aynı hastanede. Süheyla Hanım seni istedi. Çok istedi. Enver Bey'i ikna etti. Ben ellerimle teslim ettim seni Süheyla Hanım'ın kollarına. Tek bir söz istedim.
Sus. Sus.
Bir ömür boyu köşkte evladımın yanında kalma koşuluyla verdim seni onlara. Şimdi soracaksın bana kızım. Neden onları buraya getirdim diye soracaksın. Ben onları müştemilatı aldırırken... Çünkü...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.